Merhaba, benim adım Mehmet Kaan. on iki yaşındayım ve şey, Gökçeyazı'da yaşıyorum. Gökçeyazı Şehit Rıdvan Çetinkaya Ortaokulu'nda altıncı sınıfa gidiyorum.
Merhaba, benim adım Mert. on bir yaşındayım. Balıkesir'de yaşıyorum. Bir tane kız kardeşim var. Gökçeyazı Şehit Rıdvan Çetinkaya Ortaokulu'nda okuyorum. En çok futbol oynamayı seviyorum.
Merhaba, ben Kaan. altıncı sınıfa gidiyorum ve on iki yaşındayım. En sevdiğim oyunlar ise futbol ve futbol ve bilgisayar oyunları.
Merhaba, ben Eda, on iki yaşındayım. Biz iki kardeşiz. Benim bir tane ablam var. Gökçeyazı Şehit Rıdvan Çetinkaya Ortaokulu'nda yedinci sınıfa gidiyorum. Balıkesir'de oturuyorum. Favori sporum voleybol, kitap okumayı çok seviyorum.
Merhaba, ben Zeynep, on iki yaşındayım, Balıkesirliyim. Gökçeyazı Şehit Rıdvan Çetinkaya Ortaokulu'nda okuyorum. Benim favori aktivitelerim paten ve bisiklet sürmektir.
Merhaba, benim adım Yaren. Ben Balıkesir'de doğdum. on iki yaşındayım ve altıncı sınıfa gidiyorum. En sevdiğim dersler İngilizce ve fen bilimleri. Dışarıda arkadaşlarımla paten sürmeyi çok seviyorum. Bu yüzden en sevdiğim aktivitem paten sürmek.